Evet arkadaşlar, eee Ytong üzerine ve boardex üzerine sıva nasıl yapılır? Önce beyaz sıvı harcımızı biraz su koyuyoruz. Öncelikle suyu koymamız gerekiyor. Daha sonra sıvı harcımızı dolduruyoruz. Makinemizle <clears throat> bunu karıştıracağız. I will open the electric one. You can show the boardex and yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Boardex üzerine ve Ytong üzerine Ytong sıva yapıştırıcısı ile birlikte uygulamanız gerekiyor. Parça yapmayın. Sadece kendi sıvasını kullanın. Böyle beyaz. Bu sıva lifli çimento karışımlı. Şimdi hazır. Daha sonra Ytong üzerine veya boardex üzerine. Biz boardex üzerine uygulayacağız. Uygulama yaparken tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.